İyi günler izleyicilerim. Tarihimiz dört Mart iki bin yirmi üç Cumartesi, saat şu an on yedi. Güncel haberlere baktığımızda, Cumhur İttifakı'na katılması için çağrı yapılan Fatih Erbakan'dan, Meral Akşener çıkışı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Akşener'in açıklamalarını değerlendirdi. Erbakan açıklamasında, daha henüz iş başına gelmeden, yetki sahibi olmadan bu şekilde birbirlerine giren yapının iktidara gelmesi, yetki sahibi olması halinde Türkiye'ye kaostan başka bir şey getirmeyeceği açık bir şekilde ortadadır. Biz yeniden Refah Partisi olarak seçimlere giriyoruz. Cumhurbaşkanı adayımızı da kendimiz çıkartıyoruz, dedi. Kağıthane Devlet Hastanesi'nde taşınma başladı. İşte son durum. Kahramanmaraş merkezli yaşanan deprem felaketinin ardından İstanbul'da harekete geçilmiş ve bu kapsamda Kağıthane Devlet Hastanesi'nin taşınmasına karar verilmişti. Taşınmanın Mart ayının on beşine kadar tamamlanması planlanırken son durum tahliye çalışmaları da bir yandan devam ediyor. C H P kulisleri kaynıyor. Akşener partiyi bölmeye çalıştı, artık Kılıçdaroğlu daha güçlü, Mansur Yavaş ve İmamoğlu'nun birlikte Akşener'i ziyaret edeceği ve yeniden masaya döndürüp bir arabuluculuk görevi üstlenebileceği iddiaları gündem olmuştu. Akşener'in açıklamaları sonrasında son dakika gelişmeleri de peş peşe yaşandı. C H P kulislerinde İmamoğlu ve Yavaş'ın destek açıklamalarının ardından Kılıçdaroğlu'nun artık eskisinden de daha güçlü olduğu konuşuluyor. C H P kulisleri kaynıyor. Akşener partiyi bölmeye çalıştı, artık Kılıçdaroğlu daha güçlü, Mansur Yavaş ve İmamoğlu'nun birlikte Akşener'i ziyaret edeceği ve yeniden masaya döndürüp bir arabuluculuk görevi üstlenebileceği iddiaları gündem olurken C H P kulislerinde bu durumun mümkün olmadığı konuşuluyor. Akşener'in açıklamaları sonrasında son dakika gelişmeleri de peş peşe yaşanırken C H P kulislerinde İmamoğlu ve Yavaş'ın destek açıklamalarının ardından Kılıçdaroğlu'nun artık eskisinden de daha güçlü olduğu konuşuluyor. Fatih Karagümrük dört ila üç Sivasspor. Maç sonucu özet. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dört haftasında Fatih Karagümrük evinde Sivasspor'u ağırladı. Meydayagne'nin yıldızlaştığı karşılaşmada Fatih Karagümrük, Sivasspor'u dört ila üç mağlup etti. Bakan Kasapoğlu Messi'nin imzalı formasını depremzedeler için Galatasaray'a bağışladı. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, dünyaca ünlü yıldız futbolcu Lionel Messi'nin imzalı formasını depremzedelere yarım kapsamında Galatasaray Kulübü'ne bağışladı. Ankara Keçiörengücü üç ila bir Bandırmaspor. Maç sonucu özet. Spor Toto bir. Ligin yirmi dört haftasında Ankara Keçiörengücü evinde Bandırmaspor'u ağırladı. Başkent temsilcisi rakibi Bandırmaspor'u üç ila bir mağlup etti. Trabzonspor'dan Yunanistan'a geçmiş olsun mesajı. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dört haftasında Trabzonspor evinde Ümraniyespor ile karşı karşıya geliyor. Bordo Mavililer, Yunanistan'da yaşanan tren kazası nedeniyle geçmiş olsun komşu yazılı tişörtlerle ısınmaya, Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı Ümraniyespor maçı öncesi konuştu. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dört haftasında Trabzonspor evinde Ümraniyespor ile karşı karşıya geliyor. Bordo Mavililer'de Teknik Direktör Abdullah Avcı karşılaşma öncesi istifa eden Ahmet Ağaoğlu hakkında konuştu. Trabzonspor Ümraniyespor maçı canlı Spor Toto Süper Lig'in yirmi dört haftasında Trabzonspor ile Ümraniyespor karşı karşıya geliyor. Akyazı Şenol Güneş Spor Kompleksinde oynanacak karşılaşmanın canlı anlatımını haberimizden takip edebilirsiniz. Tuzla Spor bir ila sıfır. Gençler Birliği. Maç sonucu özet. Spor Toto bir. Lig'in yirmi dört hafta mücadelesinde Tuzla Spor evinde Gençler Birliği'ni ağırladı. Ev sahibi ekip karşılaşmayı bir sıfır kazandı. Trabzonspor'da Ümraniyespor maçı öncesi Stefano Denswil açıklaması. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dört haftasında Trabzonspor evinde Ümraniyespor ile karşı karşıya gelecek. Karşılaşmaya on birde başlayacak olan Stefano Denswil öncesi ısınma esnasında sakatlanarak kadro dışı bırakırken, Trabzonspor Ümraniyespor canlı izle televizyon, Trabzonspor Ümraniyespor maçı hangi kanalda? T S maçı saat kaçta? Spor Toto Süper Lig'de heyecan devam ediyor. Trabzonspor yirmi dört hafta müsabakasında Ümraniyespor'u ağırlayacak. Akyazı'da oynanacak mücadeleyi futbol severler heyecanla bekliyor. Mücadele öncesi iki takımın, Yeni Malatyaspor'da deprem sonrası dört futbolcu başka takımlara Transfer oldu. Son dakika spor haberleri. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve on bir ilde büyük yıkıma neden olan depremler sonrası bir ligden çekilen Yeni Malatyaspor'dan dört futbolcu başka takımlara transfer oldu. Kayserispor Fenerbahçe şifresiz canlı maç izle televizyon, F B maçı saat kaçta? Kayserispor Fenerbahçe maçı hangi kanalda? Spor Toto Süper Lig'de heyecan devam ediyor. Kayserispor ile Fenerbahçe yirmi dört hafta maçında karşı karşıya gelecek. Kadir Has Stadyumunda oynanacak maçta Atilla Karaoğlan düdük çalacak. Fenerbahçe'nin genç, Trabzonspor Ümraniyespor canlı izle televizyon, Trabzonspor Ümraniyespor maçı hangi kanalda? T S maçı saat kaçta? Spor Toto Süper Lig'de heyecan devam ediyor. Trabzonspor yirmi dört hafta müsabakasında Ümraniyespor'u ağırlayacak. Akyazı'da oynanacak mücadeleyi futbol severler heyecanla bekliyor. Mücadele öncesi iki takımın da, Giresunspor'da kriz aşıldı. Serginho'ya ödeme yapıldı. Son dakika spor haberleri. Süper Lig ekiplerinden Giresunspor'da yaşanan Serginho krizi. Oyuncuya yüz otuz beş bin euro ödeme yapılarak çözüldü. Transfer haberi. Fenerbahçe'ye Ferdi Kadıoğlu piyangosu. İzleyeceklersin dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Ara transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de bu sezonki en dikkat çekici isim olan Ferdi Kadıoğlu'nun talipleri artıyor. Sarı lacivertli takımın, Fatih Karagümrük Sivasspor maçı canlı anlatım Spor Toto Süper Lig kaldığı yerden devam ediyor. Günün ilk karşılaşmasında Fatih Karagümrük sahasında Demir Grup Sivasspor'u ağırlıyor. beIN Sports'ta canlı olarak yayınlanan mücadelenin canlı anlatımını izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.